Evet arkadaşlar, ee, ben Erdem, e, yanımda Akın var. Bir oyun bulduk, güzel bir oyun. Akın merhaba de insan gibi.
Merhaba.
Abi Akın direkt hayvan ya. Yani insan gibi merhaba diyemiyor ya. E burada bakın yaptığım girişe bakın. Merhaba arkadaşlar, güzel bir oyun oynuyoruz. Buna bak. Merhaba. Sana da merhaba Akın. Direkt direkt Kadirleli ya. Nerelisin lan sen harbiden?
Doğum yerim Gaziantep. Anam babam buralı.
O nasıl oluyor lan?
Babam Gaziantep'te görev yapmış. Yani iş o dolayısıyla ben de orada doğdum.
Tamam tamam boş ver, ilgilenmiyorum. Boş ver, ilgilenmiyorum. Tamam ya.
Sen devam et, aile meselesine girme.
Beyler ben şimdi oynarken mikrofonu Akın'a vereceğim çünkü e, yani sağ elim mouse'da, sol elim e, W A S D tuşunda. Yani kıçımla mı tutacağım mikrofonu? Neyse işte e,
Tutamıyorum. <laughs> Tutamıyorum.
sen yapabiliyor musun?
Evet, ben böyle bir özelliğim var. İkisinin arasına sıkıştırıyorum. <laughs> İkisinin arasına sıkıştırıyorum.
Aferin sana. Dikkat et pırtmasın içeriye. Tamam beyler cidden ya, ben Akın'a veriyorum. Akın al abi, al bunu.
Tamam, ben aldım, sakin. <laughs> Evet, oyunda el kol hareketi olabilir. Oyunun içinde yani adamlarda. Kusura bakmayın o yüzden. Duel ne demek? <laughs> Evet.
Beyler Akın kafayı yedi ya. Harbiden ben pişman oldum verdiğime yani mikrofonu. Yani bir insan gibi konuşmasını bekliyorum çocuğun, konuşmuyor ya. Harbiden konuşmuyor.
Ne diyeyim?
Ne diyeyim diyor. Yani konuşmuyorum lan sana, al mikrofonu.
Ay konuşma. Evet arkadaşlar. Siz ne oyun oynuyorsunuz? Geç cevap veremiyoruz çünkü. Yani ben de bilmiyorum niye cevap veremiyorsunuz. Ya sen de bir şey yapamadın ya.
Yaptım lan, Allah Allah.
Tamam, hayvanlaşmayalım lütfen.
Beyler başlıyorum ha. Beyler gülmek yok yalnız ha. Yani ben oynamayalı çok oldu. Nasıl oynadığını bile hatırlamıyorum bu oyunun.
Gülün lan gülün, gıcık yerine gülün. bir beş dört beş diyor.
Aldım vallahi. Oo, oo, uçak uçak.
Vay be, F on beş.
Beyler uçak gidiyor. Beyler uçak gidiyor.
Trabzonspor yazsın az önce.
Oha. Uçakta nitro var abi, bakın alta basınca sağdaki şey azalıyor. Nitro var uçakta. Oo.
Vay be, uçağı bile sokmuşlar. Bugün nerede mi görecektik?
Gerçi nitro uçak yakıtıymış ha, ben de yeni öğrendim.
Ee, biz gemi patlatıyoruz, uçak mı patlatıyoruz?
İkisi de. Bakın geliyorum, geliyorum, patla, patla.
Gelme tamam yeter ya.
Oldu.
Ohoho. Yalnız arkadan arkadan sokuyorlar kurşunları.
Sokmasınlar lütfen. Evet, denize gömülecek birazdan Erdem. <laughs> Ne demek ver ben ne demek Erdem, ver ben ne demek. <laughs> Hayvan herif.
Beyler yalnız Akın çok fena rezil ediyor beni ya. <laughs>
Sen beni sanki hiç rezil etmedin cümle aleme.
Lan ben o videoları koymadım hayvan herif.
Olsun gene dinledim ben.
Ne dinliyorsun o zaman, bana ne?
Oo kodu oğlum sana arkadan koydu la.
Yani koyma hakkında konuşma öyle hayvan herif.
Koymalı moymalı evet. Ben de terbiyesizleştim.
Takmalı çıkartmalı kurşun koydular arkadan.
Portatif bu. Seyyar. Seyyar kurşun. La oğlum oynuyor. Aa yine düştü. Denize gömüldü.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Lan mikrofonu. Hayvan herif mikrofonu ağzıma soktu ya. Mikrofon yaklaştı, yaklaştı, ağzıma girdi resmen. Direkt hayvan ya. Bildiğimiz hayvan.
Dur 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 konuşayım dur. Dur evet, ben biraz bu sefer hayvanlık yaptım, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kaç oldu kaç oldu?
Unuttum abi.
Gıcık. Eee. Üç kilo vuruyor. Başlat yazıyor lan, daha başlatmamış ya.
Yalnız ben ölünce sen başla ha, tamam mı?
Nasıl uçuruyorum güzel güzel. Ya bir git hele ya, sanki ayağında hiç uçak uçurmamış ya.
Lan sen uçurdun mu? <laughs>
Ayıp ediyorsun ha, Hakkari Çukurçay ki. Öldün çık, öldün, öldün çık, öldün. Öldün çekil.
Beyler Akın uçağı aldı ve alır almaz öldü. Daha yerimize geçmedik diyor. Beyler burada bir tane sandalye var. İkimiz bir tane sandalye. Enter'a. Gerizekalı ya. Nereye basıyorsun diyor. Kıçına. Allah Allah.
Sağ sol yapınca gidiyor mu lan bu?
Yok, sağ sol yapınca dönüyor, aşağı göçüyor. Bak ya nasıl düş düşüyor uçak. Vuramazsın abi. Basılı tutacaksın. Aferin aferin. Bak şey yap. Shift'e basılı tutunca e, şey yapıyor. Rokete geçiyor. Bak bas bak, oradaki şey beyaz olacak. Shift shift şurada. Şu. Bak serçe parmağınla basan hayvan herif. Ne baş parmağınla basıyorsun? Serçe parmağınla bas shift'e. Bak onun rokete geçiyor. sekiz tane var şu an. Yaklaş öyle at lan.
Olsun oğlum, böyle de vururum ben.
Nah vurur.
İyi.
Gerizekalı.
Lan lan lan.
Gerizekalı, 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 gerizekalı. Oo. <laughs> Son anda çıktı yalnız ha.
Nasıl ölüyor? <laughs>
Dönmüyor o şey. O düz uçuyor. Bunlar bir kullanımlık uçak. Uçuyor düşüyor sonra.
Gemi yok.
Game oynayalım lan, harbi diyorum.
Yok uçak.
Sen uçak süremiyorsun. Neymiş ha? A ne? Gerizekalı, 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 gerizekalı. Beyler ben geçiyorum oyuna. Bu gerizekalı oynayamıyor.
Aslında oynayabiliyorum da yani biraz zevki çıksın diye öyle yapıyorum. Ben peçetemi niye oraya? Peçetem mi?
Bana ne peşlerinden? Otur lan yerine. Otur.
Bir dakika bekle lan. Tamam peçetemi aldım.
İşte çok sevmiş peçeteyi. Pembe ya, hoşuna gitti.
Gençler size bir şey itiraf edeceğim. Etmeyin. Etmeyin. Nerede? Peçete yedim. <laughs>
Beyler harbiden gerizekalı ya. Yani hiç kafa çalışmıyor ki. Yani ya üçüncü ayda e, bunun büyümesi durmuş. Hala embriyo halinde. Hani böyle dokuz ay on gün sonra doğurur ya. Bu direkt üçüncü ayda hala doğmuş. Yani embriyo.
Yusuf.
Sen gerizekalı diyorum kısaca.
Tamam orası da. <laughs>
Kabul et hayvan herif ya.
Patlamadı ki gemi. Öyle uçak işte. Bizim Dur. Bakın arkadaşlar. Bu ya ben konuşamıyorum ya.
Gerizekalı konuşamıyor işte. İnsan değil ki abi. İnsanlar konuşur.
Ya gençler kusura bakmayın, biraz utanıyorum şimdi, tanımıyorum etmiyorum. O yüzden.
Ne tanımıyorum lan?
Bunu dinleyecek olan.
Abi. Gerizekalı ya. Abi al mikrofonu. Al, konuşmayacağım. Al al al.
Vermem bak. Vermem. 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 Oo kodum. Çık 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 çıkma. Al. Al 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 al.
Beyler Akın ayakta oynuyor ve öldü. Enter'a bas direkt. Ah sana uçak verdim. Beyler Akın'a kocaman bir uçak yakaladım ha.
Dev Akın kendi uçağına vuruyorsun. Friendly yazıyor, görmüyor musun lan? Kör.
Friendly ne demek?
Gerizekalı. Hayır, hayır gerizekalı ya. Gerçekten bilmiyor yani. Gerçi ben de hata ya. Bu çocuk şeyi bilmiyor. Türkçe bilmiyor ki, İngilizce nereden bilsin? O da ayrı konu. Kayaya çarp, kayaya çarp, çarpmadı.
O kadar da salak. <laughs> O kadar da salak değilim.
Emin misin? Bence Kaya daha akıllı.
Olabilir.
Oha, olabilir diyor.
Ya dur hele ya.
Beyler ben konuşuyorum, Akın'ın mikrofonu kafasına sokacağım her seferinde. Al Akın.
Bak ya çekil lan gözünü.
<laughs> Mikrofonu göze soktum Akın'ın. Al Akın bir daha.
Ay vallahi göremedim.
Geliyor abi ya. Ne bileyim, dinlemiyorum ya. Beyler e, bugünlük bu kadar. E, diğer partta devam edeceğiz. Akın kes oynamayı. Akın, Akın oynamayı kes. Akın, Akın, Akın.